Ben 27 yıllık yönetici olarak bugüne kadar böylesi bir yangın görmedim. Ve yangının düşündürücü tarafı 4 noktada aynı anda yanmış olmasıdır. Bununla ilgili de tabii ki adli mercilerimiz bununla ilgili çalışmalarını yapıyorlar. Tarımla uğraşan vatandaşlarımızın olduğu yerde 2300 yapıya yangın etkili oldu. Bununla ilgili hasar tespit çalışmaları devam ediyor. Aynı zamanda ama en önemlisi yaz günü sıcak. Orada büyükbaş ve küçükbaş hayvanları kaybeden vatandaşlarımız da sinek, koku, pandemi süreci bir taraftan derken şimdi Antalya Büyükşehir Belediyesi olarak veterinerlerimizle beraber onları kaldırıyoruz şu anda. 37 mahallemiz etkilenmişti. 27 mahalleyi tahliye ettik. El birliğiyle hep birlikte. Burada Manavgat'ta 106 mahallemiz var. 69'unda su sorunu vardı. 69 mahallemizde. Ama 33 jeneratörümüz devreye girdi. Elektrik olmaması nedeniyleydi o su veremediğimiz yerler. Şimdi hatta İSKİ de 2 tane büyük jeneratör gönderdi ve şu anda 14 mahallemizde su yok. Onunla ilgili de akşam sabah inşallah o su konusunda da yardımcı olacağız.